Merhaba değerli dostlar. Hafta sonu analizinde sasa ile ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olmuştu ve bankacılık hisse senetlerindeki yoğun alımlardan bahsetmiştik. Perşembe günü beklenti üzerinde gelen faiz arttırımından sonra önemli bir e, para girişi gerçekleşti Bankof hesaplarından. Yabancılar yoğun bir şekilde birçok hisse senedine satış yaparken e, yoğun bir şekilde banka hisselerine yöneldiler ama baktığınız zaman hisse senetlerinin yükselmemesinin ana sebeplerinden, daha doğrusu BIST yüzün yükselmemesinin ana sebeplerinden bir tanesi bu. Çünkü bazı senetlerinden para çıkışı gerçekleşerek bir para girişi var. Net bir para girişi olmadığından borsa yukarı doğru bir ivmelenme gerçekleştirmiyor. Yani bankalardaki o ciddi alıma rağmen yükseliş oldukça sınırlı kaldığını görüyoruz Perşembe gününden beri. Sasa Polyester'de e, en önemli kurumlardan birisi Bankof'un yapmış olduğu işlemler ve Yatırım Finans'ın yapmış olduğu işlemler de hatırlayacak olursanız. Ama son yaklaşık bir aydır özellikle e, biliyorsunuz bazı gruplar yoğun bir şekilde piyasamızda işlem yaparken belirli kurumları kullanıyorlar. Bankof ve Yatırım Finans. Ama son dönemde gördüğünüz gibi Yatırım Finans'ın birazcık piyasada çekilmeye başladığını gördük ama Deniz Yatırım'ın son bir aydır yoğun bir şekilde hacim yarattığını ve birçok hisse senedinde pozisyon değiştirdiğini gözlemliyoruz. Ve hisse senetlerine yön veren şekilde işlemler gerçekleştirdiğini görmekteyiz. Bu yüzden ben e, Yatırım Finans'taki yani bu grupların yapmış olduğu işlemlerin, çünkü genel itibariyle yapmış oldukları bu büyük işlemler genelde Viova konu hisse senetlerine yapıyorlar bunu. Baktığınız zaman birçok hisse senedinde bunu göreceksiniz. En büyük e, hareketi de hatırlayacak olursanız ilk başladıkları zaman Astor'da başlamışlardı. Astor grafik analizinin dışına çıkmaya başladığında Deniz Yatırım'ın yoğun satışlarıyla başlamıştı. Gördüğünüz gibi bugün de aynı şekilde Bankof'un net bir şekilde sat, satın almış olduğu rakam kadarını Deniz Yatırım'ın çıkış yaptığını gözlemliyoruz. Yani bu kurumların işlemleri Yatırım Finans'la Bankof'un arasındaki bir paslaşmadan ibaret gibi gözüküyor. Bu yüzden bana net bir e, yön olarak bana bir şey belirtmiyor o yüzden hisse senedinde bu yükseliş. Ama şunu takip edeceğiz. Biz bu tip hisse senetlerinde işlem yaparken en çok takip ettiğimiz önemli bölgelerden bir tanesi hisse senetlerinin ana trend bölgelerine geçişleri. Yani bu bölgeyi geçirirlerse e, hisse senedinde yukarı yönde hareketin destekleneceği anlamı doğuruyor. Yani hacmin korunacağı ve yükselişin devamı açısından oldukça değerli. Gördüğünüz gibi yaklaşık altı yedi haftadır bu bölgeyi test ediyor. Trend yükseliş kanalını test ediyor sasa. Haftalık bir grafik şu anda gördüğünüz. Haftalık olarak da kırk yedi bölgesi bakın çok uzun süredir test edilen ama geçilemeyen, her seferinde buradan geri dönüş yapan bir bölge. O yüzden bu bölgenin üzerinde yarım günlük mutlaka bakın yarım günlük bu kademenin üzerine çıkıp kırk sekiz kırk dokuzu götürüp tekrar geri de getirebilir. Yani bakın şuradaki haftadaki bakın içi dolu değil, gördünüz mü? Bu hafta içerisinde mesela bu hafta kaç haftası? yirmi üç Ekim haftasında bu bölgeyi yukarı yönde test etmiş ama aynı şekilde geri gelmiş. Yani bu hisse senedinde trend kaybı anlamına gelir. Bu yüzden bizim takip edeceğimiz yer burası. Ama mumun güzelliğine bakar mısınız? Yani bu yüzden kırk yedinin üzerinde bir kapanış hisseyi gördüğünüz şuradaki kalın elli iki bölgesine taşıyacak. elli bir elli iki bizim en önemli dirençlerimizden bir tanesi. Hisse elli ikinin üzerinde rahatlar ve alıcı e, miktarı artacağından satıcı miktarı azalacaktır bölgede.
Çok önemli bir direnç ve çift yönlü bir direnç bu burası. Gördüğünüz gibi hisse senedi bu bölgenin üzerinde çok rahat yükselirken bu bölgeden destek bulabiliyor. Aynı şekilde buradan geçemediği zaman da yoğun bir satış yiyor. O yüzden burası bizim için bıçak sırtı noktamız. Bu bölgenin üzerinde pozisyon arttırılır. Orta vade pozisyonu arttırılır ama kısa vade hisse senedinde bu kanal yukarı açılmadan e, sadece tepkiye oynamak gerekecektir. Tekniksel olarak da çok fazla bir e, veri alamıyoruz biliyorsunuz Sasa'dan. Şimdi bizim takip edeceğimiz nokta gördüğünüz gibi yarın kırk yedi bölgesinin üzerinde yarım günlük işlem onayı bizim için yeterli. Bu bölgenin üzerinde geçer. Bankof'ta yine satış görürsek muhtemelen hisse senedinde aynı şekilde bir e, zayıflama görüntüsü olacaktır. Bu da satıcıları azdıracaktır. Kısa vadede hisse senedinde haftalık olarak kırk dördün altında kapanmadığı sürece gördüğünüz gibi çok önemli bir trend aşağı yönde kırılmamış olacak. Hisse desteklenmeye devam edecek. Daha yakına alalım. Şöyle bir günlük grafiğe dönelim. Bir günlük grafiğe döndüğümüz zaman da şurada gördüğünüz gibi şurada hareketli ortalamaları kapatalım. Gördüğünüz gibi bizim için bu kırk yedi bölgesi çok değerli. Hafta sonu yaptığımız analizde de belirtmiştik ama şurada oluşan mum oldukça güzel bir mum. Aynı şurada oluştuğu gibi bakın. Böyle güzel bir mum oluştuğu zaman mutlaka devamı geliyor genelde. Bu yüzden bunun da devamı gelecek şekilde varsayacağız. Hisse senedinde e, ilk önemli direnç seviyesi yaklaşık elli yetmiş beş bölgesinde. Yakın bir e, zaman içerisinde bu bölgeyi test ederse iki günlük zaman dilimi içerisinde elli iki, elli yetmiş beş ve elli bir bölgesi direnç olacak bizim için. Ama ana trend noktası yaklaşık elli bir elli iki bölgesine işaret ediyor dostlar. Yine takılan, aklınıza takılan bir soru olursa yöneltirsiniz ama kısa vadede görünen e, ilk destek seviyesi kırk yetmiş, kırk beş yetmiş seviyesinde. Yani saatliklerde özellikle yarım günlük e, işlemde kırk beş yetmişin altında olmaması gerekiyor. Bu kademenin altında gelmesi demek buradan kırk yedi bölgesinden hisse zayıflamış ve buradan bir düzeltmeye girmiş olacak ve aşağı tarafta kırk dört bölgesini tekrar yönelecek demektir. kırk beş yetmişin altına sarkarsa. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Ben yarın takasını takip ediyor olacağım. Yine YouTube'un topluluk kısmından ya da Twitter bölümünden hissenin anlık takas bilgilerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. İyi haftalar diliyorum.